Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size harika mantarlı et sote yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet, görüntüsü çok şahane ve çok güzel oluyor. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. üç yüz gram etimiz var. iki yüz elli gram e, mantarımız var. E, bir kavanoz konserve domatesimiz var. bir adet domatesimiz var. iki adet tatlı biberimiz var. iki adet orta boy soğanımız var. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. bir çay kaşığı karabiber ekleyeceğiz. üç diş sarımsağımız ve bir su bardağımız var arkadaşlar. Suyu dökmekle başlıyoruz ilk olarak. Ee, evet, yarım tatlı kaşığı tuz ekliyoruz etimize. İyice pembeleştikten sonra suyunu süzüp ocağa tekrar alıyoruz ve yüz elli gram kadar tereyağımızı ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra bir kase konserve domatesimizi döküyoruz. Yine biraz karıştırıyoruz. Daha sonra soğanlarımızı döküyoruz arkadaşlar. Yine biraz karıştırıyoruz. Evet, çok şahane gözüküyor. Mantarları dondurmuştum arkadaşlar. O yüzden dökerken biraz zorluk çektim. Mantarlarımızı da döküyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Ondan sonra domatesimizi, biberimizi sırasıyla dökeceğiz ve karıştıracağız bir güzel. Ee, çekerken biraz zorluk yaşadım arkadaşlar videoyu. Kusura bakmayın, biraz görüntü kirliliği olmuş. Çok özür diliyorum herkesten. Ama çok güzel bir videoydu. Ee, kıyamadım silmeye. Hoşça kalın arkadaşlar.